Doğanın en büyüleyici harikalarından birinin sırrını açığa çıkarıyoruz. Kısa duraksama. Lübnan sediri ile tanışın. Duraksama, sabrın ve hayranlığın bir simgesi olan bir ağaç. Bu görkemli dev ilk kozalaklarını üretmek için kırk yıl bekler. Evet, doğru duydunuz, kırk yıl. Eylül ayının başlarında erkek kozalaklar olgunlaşır. Ardından ay sonunda dişi kozalaklar gelir. Bu ağaçlar sadece bitki değildir. Doğanın mucizeleridir. Yanında durduğunuzu ve güzelliğini dünyayla paylaşmak için on yıllarca beklediğini bildiğinizi hayal edin. Bu, doğa dünyasının ne kadar olağanüstü olduğunu ve biz insanların henüz anlamadığımız ve takdir etmediğimiz ne kadar çok şey olduğunu hatırlatıyor. Öyleyse bir dahaki sefere bir ağaç gördüğünüzde duraksama, onun gizli harikalarına hayran kalmak için bir dakikanızı ayırın. Çünkü bazen hayattaki en inanılmaz şeyler beklemeye değer. Doğanın mucizeleri her yanımızı sarmış durumda. Sadece nereye bakacağınızı bilmeniz gerekiyor. Meraklı kalın, hayran kalın. Hay!